Vallahi siz beni erkenden evden alıp okula getirmeseniz ben şahsen mışıl mışıl uyurum.
<laughs> Ben tarla kuşları grubuna giriyorum Sevda Hanımcığım. Sabahları çok erken kalkarım. Her sabah burada bu manzarayı yarım saat izlemezsem kendime gelemem şerefsizim. Ee, bir de sizi tabii.
Yani siz manzarayı izleyeceksiniz diye ben her sabahın köründe annemle beraber kalkmak zorunda mıyım canım?
Ee, anneniz niye kalkıyor efendim?
Sabah namazını kılıyor kadıncağız. Yani felçliyken kılamadığı namazların kazasını kılıyor.
Ha, Allah kabul etsin efendim. Allah benim de dileğimi kabul etsin. E, siz benim dileğimin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Vallahi sizin dileğinizin ne olduğunu bilmiyorum ama benim dileğim bir dizüstü bilgisayar. Yani laptop.
E, laptop mu? E, nereden çıktı lap diye laptop Sevda Hanımcığım?
Yani çocuklara özel ders verirken lazım oluyor Amil Bey. Yani artık kağıt kalem devri bitti. Artık notebook devri başladı.
E, İnşallah o da olur tabii. E, belki de düğününüzde birisi size hediye eder.
Bir notebook için evlenecek değilim Amil Bey. Annem evleneceğim adamdan çeyiz olarak e, bir daire, bir jip, artı bir dizüstü bilgisayar istiyor.
<coughs> Anneniz eli değmişken Osmanlı'dan da eflakla boğdanı isteseymiş bari.
Neyse canım, artı bu konuyu kapatalım artık.
Bir kahve içer misiniz?
Hemen yapayım amirim.
Sen ne arıyorsun burada? Yoksa bizi mi dinliyordun çatlak kiremit?
Çatlak amirim, yok amirim, bir şeye ihtiyacınız olur diye şey ettiydim ben. Hemen kahvenizi yapıp geliyorum amirim.
Ha, çabuk yap gel. Suyu unutma. Kahveler eğer köpüksüz olursa seni köpürtene kadar ıslatırım şerefsizim.
Şerefsiz amirim, hemen yapıp geliyorum amirim.
Aslında kahve içmemem lazım. Ses tellerime zarar veriyor. E, malum e, müzik derslerine giriyorum. Kim bilir ne kadar özlemiştir beni yavrucaklar. Sesimi tabii.
Dekoltenin bet sesine daha fazla dayanamam abi.
Elini çabuk tut oğlum. Mennan'a yakalanacağız şimdi.
Merak etmeyin beyler. İyice basıyorum.
Abi o makineyi öyle boz öyle boz ki bir daha tamir olmasın el iflah olmasından. <laughs> Zaten okuldan bari bitmiş canım sıkkın. Bir daha Amil'in bet sesini çekemem vallahi.
Hayrola Ortega? Gamze'nin gitmesi senin canını niye bu kadar sıkıyor ki?
Niye olacak ki baba? Ne de olsa arkadaşımızdı yani. O konumdan. Başka ne olabilir ki?
Evet ya. Gittiği yerde mutlu mudur acaba?
Mutludur tabii oğlum. Bir kere onun müzik derslerine bizim Amil girmiyordur. Onun müzik derslerine Raga Oktay giriyordur.
Derdime derman işte çokolat kız. Biz aslında çikolata hastasıyız. Ama derdime derman işte çokolat kız. Çikolata kom.
Bize de Garga Amil girsin.
Vallahi ya. Püh, şansımıza tüküreyim en bağımsızından.
Yüce Rabbim amirimi kulaklarımıza ceza olsun diye vermiş ya.
Beyler, beyler. Bozdum aleti. Yemin ediyorum bundan sonra yine benim gibi teknoloji manyağı bir süzme daha gelsin tekrar çalıştıramaz. Yemin ediyorum.
Helal be çocuğum benim.
Çok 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 aslanım benim ya.
Derdime derman işte çokolat kız. Biz nasıl çokolat hastasıyız.
Şşş beyler. Bir ses geldi oğlum.
Şşt, beyler hadi tüyelim hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Buyurun amirim, kayfelerinizi getirdim ya.
İyi bırak. Hadi çekil. Bir daha kimseyi dinlediğini duyarsam kulaklarını koparırım şerefsizim. Böylece benim güzel sesimden mahrum kalırsın.
Ama o zaman sağır olurum amirim ya.
Tabii olacaksın sığır herif.
Sığır amirim, baş üstüne amirim.
Buyurun Sevda Hanımcığım.
Teşekkür ederim Amil Bey.
Sabah şerifleriniz hayırlar olsun efendim. Böyle boğaza karşı keyif mi yapıyoruz? Sizi bu kadar erken saatte okulda görmek beni ne kadar şaşırttı Sevda Hanım.
Neden şaşırdınız Afet Hanım? Gelemez miyim?
Ay, tabii ki gelebilirsiniz. De siz genelde devlet okulunu özel okullara geçmek için basamak olarak kullandığınızda o basamakta fazla kalmışlığınız dikkatimi çekti o bapta.
Neyse, benim keyfim iyice kaçtı. Kalksam iyi olacak.
Ee, nereye gidiyorsunuz? Kahve içecektik.
Hakikaten nereye gidiyorsunuz? Ne güzel boğaza karşı püfür püfür oturuyorduk.
Benim test sorularını hazırlamam gerekiyor Amil Bey. Ayrıca da ahiret sorularıyla uğraşacak hiç vaktim yok Afet Hanım.
Bakın ama bunu saymıyorum, yine bekliyoruz Sevda Hanım.
Buyurun. Geçtiniz yine Namık Kemal Köprüsü'nden, ürküttünüz vakvakları. Ne vardı yine?
Ne yoktu desek daha doğru olacak Amil Bey. Bu okulda çocukların istifade edeceği bir laboratuvar yok.
Ee?
Ne demek ee? Bu çocukların kendilerini ve ufuklarını geliştirecek bir laboratuvara ihtiyaçları var.
Burası NASA mı Afet Hanım? Astronot mu olacak çocuklar?
Beyefendi, bu çocukların içlerinden gelen keşfetme dürtüsünü ortaya koyabilecekleri bir mekana ihtiyaçları var.
Keşfetmek. Ee, iyi o zaman gitsinler yeni bir kıta keşfetsinler, ünlü olsunlar. Burası okul Afet Hanım. Kaşif yuvası değil.
Ay, okul olduğunu fark etmenize ne kadar sevindim. Okullarda da laboratuvar olur zaten.
Laboratuvar demek masraf demek. Deney tüpü demek, deney faresi demek. Bu mini mini birlere, çalışkan ikilere deney faresini nereden bulacağız?
Ben sizin odanızın oralarda bir sarı fare görüyorum arada sırada.
Afet Hanım, bu çocuklara iki kere iki kaç diye sorduğunuzda ancak on dakikada cevap veriyorlar. Ayrıca ellerinin altında böyle bir laboratuvar olması Irak'ta kimyasal başlıklı silah olmasından çok daha tehlikeli.
Asıl olmaması tehlikeli Amil Bey. Bilmeyen, düşünmeyen, keşfetmeyen bir nesil yetiştiriliyor.
Buranın idari amiri olarak sizi uyarıyorum Afet Hanım. Ayağınızı denk alın.
Ayağımı denk alırım tabii. Siz hiç merak etmeyin şerefsizim.
Mennan, çocuklar toplanınca hemen sıraya sok, konuşma yapacağım.
Baş üstüne amirim. Dikkat! Yüce insan Amil Bey, amirim geliyor.
Ben zaten buradayım şapşal.
Doğru dediniz amirim. Ayrıca şapşal amirim. Unuttum sanmayınız.
Sevgili öğrenciler, mini mini birler, çalışkan ikiler, sevgili pıtırcıklarım. Dinlesenize be çatlak kiremitler.
Sesiniz duyulmuyor hocam.
Duyulmuyor mu?
Ne?
Anlaşıldı, anlaşıldı, duyulmuyor. Mennan, bu mikrofon niye bozuk?
Bilmem ki amirim, daha önce takır takır çalışıyordu şerefsiz ya. İsterseniz sırtıma binin, yüksekten seslenin. Sesiniz daha iyi duyulur o vakit. <laughs> Uzatma amirim.
Uzatma Mennan, uzatma.
Olsun hocam. Siz böyle de konuşursunuz bol oktavlısından. <laughs>
E ne yapalım, böyle konuşacağız. Sevgili öğrenciler.
Duyulmuyor hocam.
Sevgili diyorum, çatlak kiremit, sevgili!
Sevgili diyorsunuz da hocam, duymuyoruz gerisini.
Başlatmayın be! Sizin kulaklarınız Sevda Hanım'ın annesinin kulakları kadar bile duymuyor şerefsizim. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı bu mikrofon gördüğünüz gibi intihar etmiş bulunuyor. Yerine takıyoruz ve devam ediyoruz. Her ne kadar bir işe yaramasa da. Elimizde olmayan sebeplerden ötürü direkt konuya giriyorum.
Direk gibi dikilmeyelim be.
Hadi o zaman dağılalım arkadaşlar.
Anladık hocam, ne yapalım? Kısmet değilmiş, başka zamana.
Evet, evet. Nereye gidiyorsunuz? Şunların önünü kesmeyin lan.
Kes amirim. Şüş, şüş, şüş. Başçavuşun amirimi konuşuyor burada ya. Ulu amirim daha konuşmasını bitirmedi ya. Çatlak kiremitler yerinize geçin çabuk ya. Yüce Rabbim onu konuşma yapsın diye yaratmış maşallah. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Geçin yerlerinize.
Hadi bakalım, hadi.
Dinleyin.
Duyulmuyor dedim hocam.
Ne yapalım duyulmuyorsa? Pavarotti'yi mi çağıralım konuşma yapması için? Allah Allah! Dinleyin! Sevgili pıtırcıklarım, müzik derslerimizin daha verimli geçmesi açısından üzerinde okulumuzun amblemi bulunmayan blok flütler satışa sunulmuştur. Tanesi yirmi milyondan satılacaktır. Kullanmak mecburi değildir ama almak mecburidir. Yani zorla değil, mecburi. Oh be, bağırmak iyi geldi vallahi şerefsizim. Sesim Petek Dinçöz'ünki gibi açıldı. <laughs>
Süzme. Hani bağırdıkça kısılacaktı bunun sesi?
Kısılmadı mı? Kısılmadı. Oğlum, dekoltenin sesi gerçekten açılırsa ben rapor almak zorunda kalabilirim abi.
Allah'ım, bu kulaklar hayatı boyunca böyle zulüm görmedi.
Beyler, oğlum bence üstüne buzlu su içirelim. İddiaya girerim, buzlu su içerse kulaktan kulağa oynayacak kadar bile sesi çıkmaz.
Hadi sınıflarınıza dağılın çatlak kiremitler. Dağılın!